Nankördür mesela münafık. Nankör. Nimetin kıymetini bilmez. Allah'ın verdiği nimetlerin kıymetini bilmez. İnkarcıdır ruhu. Sinsidir. Son derece sinsidir. Sinsilikte şeytani bir ustalığa sahiptir. Müthiş züppedir. Yani züppeli, mesela Firavun da züppeydi. Nemrut da züppeydi. Tarihin en başından beri bütün Firavunlar, Nemrutlar, Deccaller, münafıklar hep züppe olurlar. Hepsi küstah olur. Hepsi kibirli ve büyüklük hissi içinde olurlar. Hiçbir lafın altında kalmak istemezler. Bakın Firavun'un konuşma şeklini görüyor musunuz? Nemrut'un konuşma şekli, hiçbir lafın altında kalmak istemiyor dikkat ederseniz. İftira atar sıkıştığında. Adi mesela hemen Hazreti Musa'ya iftira atıyorlar. Hazreti İbrahim hemen iftira atıyor. Münafık sıkıştığında iftira atar. Sıkışmasa da iftira atar. Ve boş adamdır münafık. Boş boş bakar böyle şeytanla konsantrasyona girer. Bağlantıya girer, transa girer. Ve boş boş böyle alık alık bakar. Münafığın alametlerinden biri de odur. Boştur. Peygambere ne diyor Cenab-ı Allah? Boş kaldığında hemen kalk yorul. Nasıl yorul? Allah için yorul. İslam'a mesela ayet yaz, Kur'an anlat, İslam'ı tebliğ et, boş durma diyor. Ama münafığın özelliği boş durmasıdır. Yani Kur'an'ın bir de işte tefsirdeki e, terse yönelik açıklamalarından da buna gidiyor biliyoruz. Mesela peygambere ne diyor Cenab-ı Allah? Boş kaldığında hemen başka bir işe geç. Hemen hareket et. Hemen İslam'ı tebliğe devam et. Ya Kur'an oku, ya bir şeyler yap, ya bir şeylerde faydalı ol. Hiç boş durma. Münafığın özelliğini işte alık alık bomboş durur. Tam zıttıdır onda. Münafık diyor ki şey için İsa Mesih Tevrat, İncil'de. Dünyanın çirkefliklerinden kurtulduktan sonra zaten pis bir ortamdan gelmiş oluyor münafık. Tekrar aynı işlere karışıp yenilir, e, yenilirlerse, yani küfre yenilirse, şeytana yenilirlerse son halleri ilk hallerinden beter olur diyor İsa. Daha ahlaksız olur diyor. Çünkü doğruluk yolunu bilip de kendilerine emanet edilmiş olan kutsal buyruktan, Allah'ın emirlerinden geri dönmektense bu yolu hiç bilmemiş olmak onlar için daha iyi olurdu diyor. Ya daha pislik, daha alçak olarak küfre döner diyor döndüğünde. İncil'de de. Bak imandan çok küfre daha yakındı onlar diyor. Münafık kızdığında, heyecanlandığında küfre daha yakın olur. Ağzından küfür alametleri çıkmaya başlar. Daha üstüne gitsen direkt Allah'ı inkar eder. Ama aşama aşama inkara doğru gider. Öfkelendiğinde, heyecanlandığında, korktuğunda. Kur'an ayetinde bak, bak o gün onlar imandan çok küfre daha yakındılar.
Kalplerinde olmayanlar ağızlarından söylüyorlar diyor. Kalplerinde olmayanı. Artık zırvalamaya başlar. Mesela inanmadığı şeyler söyler. İnanmadığı halde yalan söyler. İnanmadığı şekilde iftira atar. İnanmadığı halde Kur'an'a, İslam'a zıt açıklamalar yapar. Allah'ın e, şanına aykırı konuşmalar yapar. Mesela bak diyor ki, Kur'an'ı işittikleri zaman seni neredeyse gözleriyle devireceklerdi. Yani akıl almaz nefretle bakıyorlar. Akıl almaz bir öfke.